Genç bir adam dünyanın en sıkı güvenlikli hapishanesine gönderilir. Bu hapishane ıssız bir adada yer almakta ve mahkumların neredeyse hareket etmesi bile engellenmektedir. Ancak bu adam hala kaçma umudunu kaybetmemiştir. Yıllar öncesine döneriz. Papillon adında bir adam bir kasayı soyarak içindeki elmasları çalar. Mücevherleri aldıktan sonra kimseye fark ettirmeden pencereden çıkar ve Paris'in kalabalık sokaklarında kaybolur. Hedefi Fransız mafyasının lideriyle buluşacağı bir kulüptür. Elmasları ona teslim eder. Mafya lideri Papillon'dan memnundur ama ona açık bir uyarıda bulunur. Eğer bir gün ona ihanet ederse bunun bedelini ağır ödeyecektir. Daha sonra Papillon hayatının aşkı Nanette ile buluşur. Soyduğu kasadan aldığı ve kendine sakladığı bir kolyeyi ona hediye eder. Ayrıca elmasların bir kısmını da kendisi için ayırdığını itiraf eder. Mafyadan bir adam tüm bunları görür. Papillon ve Nanette gece boyunca içip eğlenir, birbirlerinin keyfini çıkarırlar. Ama bu mutluluk kısa sürer. Ertesi sabah dedektifler kapıya dayanır ve Papillon'u bir gece önce mafya lideriyle buluştuğu kulüpte öldürülen bir adamın cinayetinden dolayı tutuklarlar. Nanette de her şeyin yoluna gireceğini söyler. Ancak ilerleyen günlerde Papillon hapishanede Nanette ile görüştüğünde gerçeği açıklar. Mahkemeye başvurmanın bir anlamı yoktur. Çünkü sistem baştan sona çürümüştür ve kendisine çok güçlü kişiler tarafından tuzak kurulmuştur. Papillon müebbet hapse çarptırılmıştır. Nanette artık tek düşüncesinin kaçmak olduğunu söyler ama bunun ne kadar süreceğini bilemediği için ondan kendisini unutmasını ve hayatına devam etmesini ister. Bu konuşmayı duyan Julot adında bir mahkum, Papillon'a kaçmak istiyorsa paraya ihtiyacı olduğunu söyler. Hem de çok fazla paraya. Sonrasında Papillon diğer yeni mahkumlarla birlikte sağlık kontrolünden geçirilir. Ardından hepsine Fransız Guyanası'ndaki sürgün kolonisine gönderilecekleri bildirilir. Bu hapishane ünü kötüye çıkmış bir yerdir. Şimdiye kadar oradan kaçabilen hiçbir mahkum olmamıştır. Hapishaneye götürülen gemide Julot, Papillon'a Louis Degas adında birini gösterir. Degas, sahtecilikte usta bir adamdır ve bu yolla milyonlar kazanmıştır. Bu yüzden yanında çok para olduğunu düşünmektedir. Papillon, Degas'ın yanına giderek ona bir teklif sunar. Gemideki herkesin Degas'ın parasının peşinde olduğunu söyler ve bu yüzden onun büyük bir tehlike altında olduğunu belirtir. Karşılığında Degas'ın kaçış planını finanse etmesi şartıyla onu koruyabileceğini söyler. Ancak Degas bu teklifi reddeder. Gardiyanlar etrafta olduğu sürece diğer mahkumlardan zarar görmeyeceğini düşünmektedir. Fakat gece olduğunda bir mahkum Degas'ın hemen yanında yatan adamı vahşice öldürür ve karnını yararak sakladığı parayı çıkartır. Degas bu olayla birlikte gardiyanların mahkumlar birbirini öldürse bile umurunda olmadığını anlar ve ertesi sabah Papillon'un teklifini kabul eder. Degas, Papillon kendisini hapishanede güvenli bir şekilde yerleştirene kadar onu korursa ihtiyaç duyduğu tüm parayı vereceğini söyler. Papillon bu kaçışı yalnız gerçekleştireceğini açıkça belirtir.
Degas ise bunun sorun olmadığını çünkü davasının temyizde olduğunu ve yakında serbest kalmayı beklediğini söyler. Ertesi gece bir mahkum bıçakla Degas'a yaklaşır. Ancak Papillon bu durumu fark eder ve adamı durdurmak için saldırıya geçer. Şiddetli bir kavga patlak verir. Dakikalarca süren kaosun ardından gardiyanlar nihayet araya girer. Mahkumların ellerini kontrol ederken Papillon'un da kavgaya karıştığını anlarlar. Bunun cezası olarak Papillon, milim bile kıpırdayamayacağı şekilde bağlanır. Ertesi sabah gemi sonunda hapishanenin bulunduğu adaya ulaşır. Julot önceki gece kargaşa sırasında bir bıçak ele geçirmiştir. Bu bıçakla dizini keserek revire gönderilmeyi başarır. Diğer mahkumlar ise doğrudan hapishaneye götürülür. Burada baş gardiyan onları karşılar. Mahkumlara zaten kaçmayı planladıklarını bildiğini söyler ve uyarıda bulunur. Eğer bir şekilde gardiyanların kurşunlarından kurtulmayı başarırlarsa onları bekleyen tek şey aç köpek balıklarıyla dolu bir denizdir. Ardından onları şu şekilde bilgilendirir. İlk kaçış girişimi 2 yıl hücre cezası, ikinci girişim ise 5 yıl hücre hapsi ve sonrasında da bir ömür boyu şeytan adasında kalmak demektir. Bu ada tam anlamıyla bir cehennemdir. Hapishane hayatı başlar başlamaz Papillon hemen bağlantılar kurmaya başlar. Papillon, görev dağılımından sorumlu kişiye hem kendisinin hem de Degas'ın revirde çalışmak istediğini söyler. Degas da bu konuda çaba gösterir. Görevli adam bunun bedelinin 1000 dolar olduğunu söyler. Bu yüksek ücret karşısında Papillon yanında sigara da verilmesini talep eder. Degas ise bir defter ister çünkü sanatçıdır ve çizim yapmak istemektedir. Ertesi gün revirden bir mahkumun kaçtığı haberi yayılır. Papillon bunun Julot olduğunu düşünür ve bu habere sevinir. Bu, buradan kaçmanın imkansız olmadığını gösteriyordur. Papillon ve Degas'ın revirde çalışmaya başlayacakları sırada müdür yardımcısı Degas'ı tanır. Meğerse eniştesi Degas yüzünden hapishanededir. İntikam almak isteyen gardiyan her ikisini de madenlerde çalışmaya gönderir. Sonraki sahnede Degas karısının bir resmini çizer. Papillon'a karısının temyiz davasını ilerleteceğinden ve onu dışarı çıkaracağından emin olduğunu söyler. Ancak Papillon buna pek inanmaz. Çünkü artık karısı hem özgür hem de Degas'ın tüm parasına sahiptir. Onu dışarı çıkarmak için uğraşması pek olası değildir. Bir gün Papillon ve Degas birlikte bir maden arabasını iterken Degas aniden ishal olduğunu ve sakladığı paranın düştüğünü söyler. Papillon hemen arabayı durdurur ve gardiyanlar durumu fark etmeden parayı bulur. Bir molada Papillon, Celia adında bir adamla tanışır. Tıpkı Papillon gibi o da bir zamanlar donanmadaymış ancak sonradan suça bulaşmıştır. Celia, eğer Papillon bir kaçış planı yapabilirse dışarıdaki arkadaşlarının adaya bir tekne getirebileceğini söyler. Tam o sırada hapishaneye dönüş yolunda gardiyanlar adaya kadın getiren yerel bir adamı da yanlarına alır.
Papillon adama yanaşıp onları adadan kaçıracak bir tekne ayarlayıp ayarlayamayacağını sorar ve karşılığında 2000 dolar teklif eder. Ancak adam fiyatının 5000 dolar olduğunu ve yalnızca 3 hafta daha adada kalacağını söyler. Hapishaneye döndüklerinde birkaç mahkum daha Degas'a saldırmaya çalışır. Papillon onu yine savunur. Çıkan vahşi kavgada Papillon bir mahkumun kulağını ısırıp koparır. Kavga sonrası Dega onunla konuşmak isteyince Papillon ona öfkeyle bağırır. Çünkü sürekli kendi hayatını tehlikeye atmak zorunda kalmasından bıkmıştır. O gece Dega artık Papillon'la birlikte kaçmak istediğini söyler. Çünkü temyiz sürecine kadar hayatta kalamayacağını düşünmektedir. Ancak Papillon bu fikre karşı çıkar. Ona göre Degas çok narin ve kaçış planı için bir yükten başka bir şey değildir. Sonrasında tüm mahkumlar toplanır ve Julot getirtilir. Kaçış girişimi başarısız olmuştur ve bir gardiyanı öldürdüğü için idam cezasına çarptırılmıştır. Giyotinle başı kesilerek infaz edilir. Papillon ve Dega, Julot'un cesedini ormana taşımakla görevlendirilir. Cesedin kesik boynundan akan kanı gören Degas psikolojik olarak çöker, donup kalır, hareket edemez hale gelir. Bu sırada gardiyan onu kırbaçlamaya başlar. Papillon dayanamayıp gardiyana arkadan saldırır ve onu yere serer. Fırsatı değerlendiren Papillon bir anda koşarak kaçmaya başlar. Gardiyanlar peşine düşer ama o izlerini kaybettirmeyi başarır. Bu sırada Dega yeniden hapishaneye götürülür. Gece olduğunda Papillon tekneye binmek için konuştuğu adamın evine gider ancak adam ona ihanet eder. Silahlı birkaç adam Papillon'un etrafını sarar. Adam Papillon'un ne kadar ödül teklif ettiğinin önemsiz olduğunu söyler. Çünkü baş gardiyan kaçan bir mahkumu geri getirene bunun iki katını vermektedir. Papillon tekrar yakalanır ve hapishaneye geri götürülür. Baş gardiyan ona 2 yıl boyunca başka bir adadaki hücre hapsinde kalacağını bildirir. Bu cezanın amacı mahkumun zihinsel olarak çökmesini ve umudunu tamamen kaybetmesini sağlamaktır. Papillon hücredeyken içeride tam bir sessizlik kuralı olduğunu öğrenir. Delirmemek için zihinsel gücünü korumaya çalışır. Daha önce bayılttığı gardiyan gelir ve onu döver. Bir gün su kabında bir Hindistan cevizi bulur. İçinde bir not vardır. Her gün bir tane daha gelecek. Papillon bunun Dega tarafından gardiyana rüşvet verilerek yapıldığını anlar. Bu küçük destek ona yeniden umut verir. Ayakta kalmak için egzersiz yapmaya karar verir, hem bedenini hem zihnini diri tutmak ister. Ancak kısa süre sonra bir gardiyan Papillon'un kabindeki Hindistan cevizini fark eder. Durumu baş gardiyana bildirir. Gardiyan Papillon'a bu yardımı kimin gönderdiğini söylemesini emreder. Papillon Dega'yı ele vermeyi reddeder. Bunun üzerine baş gardiyan Papillon'un yiyecek porsiyonunu yarıya indirir. Aylar boyunca yarım porsiyonla yaşamaya zorlanan Papillon'un yüzünde ve bedeninde artık ciddi beslenme eksikliği belirtileri görülmektedir.
Bu işkence dolu koşullar aylarca devam eder. Sonunda baş gardiyan tekrar gelir ve Papillon'a güzel bir yemek sunar. Karşılığında tek istediği şey ona yardım eden kişinin adını vermesini ister. Papillon yemeği gardiyana yedirir ve kabul etmez. Bu kez gardiyan cezanın kalan kısmında Papillon'un tamamen karanlıkta tutulmasını emreder. Zifiri karanlıkta geçen günlerde Papillon zihninde mutlu anılarına sığınır. Ancak bu anılar hızla halüsinasyonlarla iç içe geçmeye başlar. Degas'ı bir palyaço kostümüyle görür. Hücre duvarında bir kasa hayal eder ve onu eski zamanlardaki gibi açmaya çalışır ama başaramaz. Sonunda kasa kendi kendine açılır. Bu, Papillon'un zihninde de bir şeylerin çözüldüğünü simgeler. 2 yıl geçer. Gardiyanlar bilinci kapalı bir haldeki Papillon'u alıp revire taşır. Bu sırada öğreniriz ki Degas, gardiyanın gözüne girmeyi başarmıştır ve artık onun muhasebecisi olarak çalışmaktadır. Degas revire gelir ve Papillon'u boş bakışlarla yatarken bulur. Papillon'un bu hale gelmesinde kendisinin payı olduğunu bildiği için üzgündür ve ondan özür diler. Ayrıca Papillon'un karısı hakkındaki tahmininin doğru çıktığını da kabul eder. Kadın onu terk etmiş ve avukatıyla evlenmiştir. Birden Papillon kadın hakkında alaycı bir yorum yapar ve hafifçe gülümser. Degas, Papillon'un aslında aklını yitirmediğini, sadece delirmiş gibi yaparak revirde kalmayı başardığını anlar ve büyük bir rahatlama duyar. Degas, neden gardiyana kendisinin adını vermediğini sorar. Papillon, Degas'ın o cezanın altında hayatta kalamayacağını bildiğini söyler. Degas, pazar günü bazı yerel siyasetçilerin hapishaneye geleceğini ve onlara açık havada film gösterimi yapılacağını söyler. O sırada gardiyanlar misafirlerle ilgileniyor olacaklardır ve bu da onlara kaçmak için bir fırsat yaratacaktır. Papillon, planın başarılı olabilmesi için Salier'in yardımına ihtiyaçları olduğunu belirtir. Çünkü dışarıdan tekneyi ayarlayabilecek kişi odur. Sonra Papillon birden delirmiş gibi davranmaya başlar ve Degas'a bağırarak dışarı çıkmasını ister. Degas rolüne uyar ve gardiyanlara onu bağlamaları gerektiğini söyler. Gardiyanlar Papillon'a bir sakinleştirici verir ama o bunu gizlice saklar. Gece olunca Papillon, revirdeki gardiyanların bir mahkum olan Maturette'yi cinsel olarak taciz ettiğini duyar. Ona bir kaçış planı olduğunu söyler fakat bunun için pazar gecesi gardiyanı oyalaması gerekecektir. Maturette isteksizce kabul eder ancak planın işe yaraması gerektiğini özellikle vurgular. Çünkü bu dikkat dağıtma yöntemi onun için oldukça ağırdır. Salier, kaçış planına katılabilmek için kendini keserek revire alınmayı sağlar. Papillon sakladığı tüm sakinleştiricileri Degas'a verir, böylece pazar günü bunları gardiyanların içeceğine karıştırabilir. Pazar akşamı geldiğinde dört mahkum planı uygulamaya başlar. Degas, gardiyanlara sakinleştirici katılmış içki verir. Bu sırada Maturette, gardiyanı banyoya yalnız gelmeye ikna eder. Gardiyan Maturette ile vakit geçirirken Papillon ve Salier yatak başlıklarını silah olarak kullanarak gardiyanı bayıltırlar. Üç adam sakinleştirici verilen gardiyanların arasından sessizce geçer ve Degas'ı beklemeye başlar. Ancak o anda yağmur başlar ve tüm siyasetçilerle gardiyanlar içeri girer.
Bu durum planı altüst eder. Salier, Degas'ı geride bırakıp kaçmalarını önerir ama Papillon kararlıdır. Bekleyeceklerdir. Kısa süre sonra Degas gelir ve gözetleme kulesinin anahtarlarını çaldığını söyler. Yağmur yüzünden elektrikler kesilmiştir. Bu da onlara karanlıkta kaçma fırsatı tanımaktadır. Grup kuleye ulaşmayı başarır ancak sonunda onları yüksekten bir atlayış beklemektedir. Üç kişi zarifçe atlar ama Degas ayağını incitir. Bu yüzden Papillon ve Maturette onu taşımak zorunda kalır. Salier'in bağlantısıyla buluşurlar, parayı verirler, tekneye binerler ve nihayet açık denize çıkarlar. Özgürlük sonunda gelmiştir. Ancak sevinçleri kısa sürer. Teknenin tabanında delikler olduğunu fark ederler ve sürekli suyu boşaltmak zorunda kalırlar. Salier, Papillon'a teknenin 4 kişiyi taşıyamayacağını, bu yüzden yaralı olan Degas'tan kurtulmaları gerektiğini söyler. Papillon bu fikri reddeder. Ancak uzakta bir fırtına belirince Salier daha da ısrarcı olur ve sonunda bıçağını çeker. Bir arbede çıkar. Bu sırada Maturette denize düşer, Salier ise neredeyse Papillon'u öldürecektir. Ama bu kez Degas devreye girer. Salier'i defalarca bıçaklayarak Papillon'u kurtarır. Maturette tekneye geri tırmanır. Üçü birlikte Salier'in cesedini denize atarlar. Degas suya bulanmış çizimlerini toparlamaya çalışır. Fırtınaya karşı mücadele etmeye çalışsalar da başarılı olamazlar ve sonunda bayılırlar. Gözlerini açan Papillon bir kulübenin içindedir. Dışarı çıkar ve bir rahibeyle karşılaşır. Rahibe ona Kolombiya'da olduğunu söyler ve nereden geldiğini bildiğini de ekler. Ancak ona her şeyin yoluna gireceğini, yeter ki pişmanlık duyup Tanrı'ya yönel der. Papillon Degas'ı bulur ve gitmeleri gerektiğini söyler. Ancak Degas hala Salier'in olayının etkisindedir ve çok sarsılmıştır. Papillon tek başına gitmeye karar verir. Fakat yola çıktığında bir polis arabasının geldiğini görür. Papillon, Degas'ı kurtarmak için hemen geri döner. Ancak ikisi kaçamadan gardiyanlar onları fark eder. Maturette kaçmaya çalışır ama vurulur. Kısa süre sonra polislerin rahibe tarafından çağrıldığını öğrenirler. Papillon ikinci kaçış girişimi yüzünden 5 yıl hücre cezasına çarptırılır. Ceza bittiğinde dışarı çıkan Papillon zayıf ve yaşlanmış bir adam görünümündedir. Fakat baş gardiyan hayret eder. Çünkü 5 yılı hücrede geçirip hayatta kalan ilk kişidir. Ona bu süre boyunca nasıl ayakta kaldığını sorar ama Papillon cevap vermez. Sonrasında Papillon hayatının geri kalanını geçirmesi için şeytan adasına gönderilir. Papillon adadaki hapishaneye girer ve burada akıl sağlığını kaybetmiş mahkumlarla karşılaşır. İçlerinde Degas da vardır. Meğer 5 yıl önce gardiyan onu da buraya yollamıştır. Degas, Papillon'a kaldığı yeri gösterir, yemek verir ve toparlanması için ona yardımcı olur.
Bir süre sonra Papillon dışarı çıkıp denize bakar. Bir gece Degas'ı uyandırır ve yeni bir kaçış planı olduğunu söyler. Adanın etrafındaki dalgaların güçlü olduğunu, bir sal yapıp bu akıntılara kendilerini bırakırsalar anakaraya ulaşabileceklerini anlatır. Degas ona yardım eder ve birlikte Hindistan cevizlerinden bir sal inşa ederler. Ancak kaçış günü geldiğinde Degas kendisinin kalacağını açıklar. Artık buraya ait olduğunu ama Papillon'un ait olmadığını söyler. Papillon onu anlar. Salı suya atar ve arkasından kendini bırakır. Düşüşten sağ kurtulur. O anda ikisi de sevinçle çığlık atar. Papillon özgürlüğe doğru sürüklenir. Aradan yıllar geçer. 1969'da yaşlanmış Papillon Fransa'ya döner. Hala hakkında tutuklama kararı olmasına rağmen anılarını yayınlatmak ve Degas'ın tüm çizimlerini paylaşmak için gelir. Çünkü bu hikayeyi anlatması gereken yer burasıdır. Bu film, gerçek bir kişi olan Henri Charrière'nin hayatına dayanıyor. Hapishanedeki takma adı Papillon'dur.